Düne kadar biz bir sedan ülkesiydik. Orta segmentteki sedan modellerin üretimleri ard arda bitince Türkiye'de sedan satışları düşme trendine girdi. Ama artık biraz daha yüksek otomobiller her segmentte tercih edilmeye başlandı. Türkiye'de her satılan 100 otomobilin 63'ü SUV. Bu büyüme zaten dünyada da var ama Türkiye'de dünyanın yani veya Avrupa ortalamasının üzerinde bir büyüme gerçekleşti. Avrupa'da çok tutulan ama Türkiye'de hiç tutulmayan station vagonlar ki benim aslında en sevdiğim gövde tipidir. Türkiye'de ne yazık ki 0.26 pazar payına sahip. Türkiye'de otomobil sahipliği biraz da itibar göstergesi de olduğu için belki SUV daha görkemli, daha büyük SUV'ları tercih ediyorlar. Herkese selamlar, ben Emre Özpeynirci. Castrol'ün katkılarıyla hazırladığımız Otomotiv Gündemi programının bir yenisine daha hoş geldiniz. Şimdi tabii geçen hafta bahsetmiştik pazar rakamlarından, Ekim ayı sonuçları belli olmuştu. 1 milyon 043, yani 1 milyon 43 bin adetlik 10 ay sonunda bir satış var ki 1 milyon psikolojik sınırı gene aşıldı hem de yıl tamamlanmadan. Şimdi bu tabii rakamlara baktığımız zaman Kasım ve Aralık ayı merak ediliyor. Kasım ve Aralık ayı geçtiğimiz yıl rakamlarına baktığımız zaman 290 bin civarında olduğu görülüyor. Yani geçen sene seviyesinde bile satış yapılsa son 2 ayda pazar 1 milyon 300 bini geçiyor ki bu çok önemli. Zaten öngörülerde 1.3 ile 1.4 milyon arasıydı. Ama özellikle Ekim ayında pazarın %20 büyüdüğü düşünülürse tabii ki 300 binin üzerinde bir pazar oluşması bekleniyor. Kasım ayında öngörüler şu an için daha tabii erken ama Ekim'e paralel Ekim'in biraz üzerinde olabileceği yönünde. Ekim ayında da biliyorsunuz pazar 110 bin adedi geçmişti. Yani 120 bin adetlerin üzerinde bir pazar oluşabilir. Ekim ayında Tesla hiç teslimat yapmamıştı. Sıfır satış beyan etmişti. İşte BYD özellikle Çin'deki kasırga nedeniyle, tufan nedeniyle araç getiremediğini açıkladı. Ekim ayında bu iki markanın özellikle adetleri çok merak ediliyor. Onlarla beraber pazar Ekim'in üzerinde çıkacağı söylenebilir açıkçası şu andan itibaren. Ama sonuçta 120 bin bile olsa işte Aralık ayıyla beraber yani 300 bin adetin üzerindeki bir rakam rekor anlamına geliyor. Yani geçtiğimiz yılın çok üzerinde bir rakamdan bahsediyoruz. Bunun sebeplerini de daha önceki programlarda bahsetmiştik. Tabii enflasyonist bir ortamdayız. İnsanlar bir şekilde ellerindeki paranın erimemesi için de otomobil alıyorlar. Bir taraftan otomobili bir aset olarak kullanıyorlar, finansman olarak kullanıyorlar. Özellikle kurumsal şirketler bunları öz sermaye yapıyor, satıyorlar işte ikinci elde olsun. Diğer taraftan İşte altın yatırımı yapılanlar oradan kazandıkları parayla otomobil alıyorlar. Yani bu yılın 10 ayın özeti aslında otomobilin bir tasarruf aracı, bir yatırım aracı, enflasyon altında erimeyen bir emtia olduğunu bize net gösterdi. Çünkü kredi koşulları, kredi şartları zor olduğu için, kredili otomobil alınamadığı için ancak elinde parası olanlar, işte yatırım yapanlar, yatırımdan tasarruf edenler veya parası erimesin diye bu alana geçenlerden oluştu. Buraya kadar her şeyi biliyoruz. Bundan sonraki süreçte de böyle devam edecek gözüküyor. 2026 yılına baktığımız zaman tabii bir belirsizlik var. Aynı enflasyonist ortam devam edecek mi? Faizlerde bir hareket olacak mı? BDDK özellikle taşıt kredilerinde bir değişiklik yapacak mı? Çünkü orada 3 yılı aşkın sürede bir güncelleme yapılmadı. Orada yapılacak bir hareket otomobil satışlarında artı bir ivme katacak. Otomobil alamayan, parası olmayan bir kesim de buna dahil olacağı için pazar daha da büyüyebilir ama aksi de olabilir. Yani 2026 biraz belirsiz. Yani 2025'e paralel olacağını söyleyenler var. 2025'in altında olacağını söyleyenler var. Çünkü şu şartlarda bir %10, %15 daralma bekleyenler de var ama şu bir gerçek, kimse ne olacağını net olarak bilmiyor. Çünkü sonuçta Türkiye'de şartlar her an değişebiliyor. Ekonomik şartlar özellikle otomobil pazarının seyrini tayin ediyor. Diğer taraftan Türkiye'de otomobil sahipliğinde tabii trendler de hemen değişiyor. Yani düne kadar biz bir sedan ülkesiydik. Sedan modellerin sayısı, özellikle yerli sedanların gücü, İthal sedanların güçlü pazarda yer almasıyla tam bir sedan ülkesiydik. Yani sedan satışları işte %60'ların üzerine ulaştığı dönemler oluyordu. Ama bir taraftan özellikle yurt dışında ithal modellerde arzın sona gelmesi, yani modellerin artık üretilmiyor olması. Çünkü Türkiye dışında Avrupa bir sedan ülkesi değil. Biraz daha Amerika'da sedan pazarı güçlü, Çin'de sedan pazarı güçlü ama biz Avrupa'ya biraz daha bağımlı olduğumuz için Avrupa'daki model üretimleri bitince, özellikle işte orta segmentteki sedan modellerin üretimleri ard arda bitince Türkiye'de sedan satışları düşme trendine girdi. Buna karşılık da SUV dediğimiz yüksek araçlar, yani spor amaçlı kullanılan araçlar veya işte crossover dediğimiz segment gövde tipinde bir büyüme oldu. Bu büyüme zaten dünyada da var ama Türkiye'de dünyanın yani veya Avrupa ortalamasının üzerinde bir büyüme gerçekleşti. İlk 10 aya baktığımız zaman toplam 858 bin, 833 bin otomobil satılmış. Bunun 518.550'si yani %62'den fazlası, 63'ü SUV'lerden oluşmuş. Yani Türkiye'de her satılan 100 otomobilin 63'ü SUV arkadaşlar. Bu da Avrupa ortalamasının çok üzerinde. Avrupa'da şu anda işte %50-55'ler arasında bir ortalama var. Daha net son rakamlar açıklanmadı ama maksimum %55'leri buldu ortalama. Türkiye'de %63 gibi gidiyor ki bu önümüzdeki dönemde yeni modellerin gelmesiyle çok daha artacak gözüküyor. Şöyle yeni modellerden bahsedebiliriz. Şu anda Türkiye'de Piyasada satılan model sayısı 344. Yani 344 tane farklı markanın farklı modeli Türkiye'de tüketicilerle buluşuyor. Bunun 175'i SUV kasa gövde tipinden oluşuyor. Yani yarıdan fazlası. Bu da tabii satışlara direkt sirayet ediyor. Her marka her segmentte birden fazla model piyasaya sunuyor. Hem dünyada hem Türkiye'de. Şimdi geçen hafta Türkiye'de yeni model lansmanları yapıldı. 3 tanesi SUV'ydi. Diğerleri de Türkiye'de olan ve güncellenen modellerdi. Yani aslında 5 tane farklı model lansmanı yapıldı. Bunun 2 tanesi yepyeni otomobil SUV, 3 tanesi Türkiye'de olan yenilenen modellerdi. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde işte sayı 175'ten 177'ye çıkacak. Yıl sonuna kadar işte 180'leri bulacak gözüküyor model sayısı. Bu da payının Ekim sonu itibariyle 10 ay itibariyle %63'e yaklaştı. Herhalde yıl sonunda veya önümüzdeki yılda %70'ler konuşmaya başlarız. Çünkü insanlar artık daha yüksek yapılı. Yani burada 4x4 olduğu için değil, yanlış anlaşılmasın. Daha yüksek otomobiller, bagaj hacmi daha geniş otomobiller, içi daha ferah otomobiller tercih etmeye başladı. Evet, sedanlarda da sonuçta tercih özellikle aile tipi kuru şeylerde, Türkiye'deki müşterilerde bagajın geniş olmasıydı, içinin daha geniş olmasıydı ama artık biraz daha yüksek otomobiller her segmentte tercih edilmeye başlandı. Bunun sonucu olarak da baktığımız zaman işte %60'lara ulaştı. Ama tabii diğer taraftan sedanın payı kaça indi diye sorarsınız, %22'ler seviyesine kadar indi. Yani geçen sene de %26'lardaymış, çok yüksek değilmiş ama işte SUV'da %56'dan %63'e çıkarken sedanda %25'ten 22'ler seviyesine inmiş. Hatchback aynı şekilde aslında koruyor ama %14'ler civarında. Türkiye'de, Avrupa'da çok tutulan ama Türkiye'de hiç tutulmayan station vagonlar ki benim aslında en sevdiğim gövde tipidir. Türkiye'de ne yazık ki 0.26 pazar payına sahip. MPV hemen arkasında 0.23, spor modellerde 0.46'lık bir pazar payına sahip. Yani Türkiye tam anlamıyla bir SUV ülkesi oldu ve bir SUV tufanı yaşıyor diyebiliriz. Tabii bunların etkisiyle de model sayısının artmasıyla insanların tercihi her geçen gün buraya kaçıyor. Tabii diğer taraftan segmentlere baktığımız zaman özellikle SUV'de de toplam otomobil satışlarında da C segmentinin ağırlıklı paya sahip olduğunu görüyoruz. Yani toplam 833 bin aracın 465 bini C segmentinde oluşmuş ki bu çok önemli bir rakam.
Payı %55'e bulmuş C segmentinin. Hemen arkasından B geliyor. B'de de SUV'lerin payı çok yüksek. %32 civarında. Yani toplam şeye baktığımız zaman SUV satışlarının içinde C segmentine baktığımızda zaten payının %60'lar civarında olduğunu anlıyoruz. Yani orada da tercih sebepleri bu. Tabii burada sadece bireysel müşteri olarak bakmamak gerekiyor. Kurumsal şirket araçları da artık SUV'lere dönmüş durumda. Çünkü istenildiği konforda ve sayıda sedan olmadığı için insanlar sedandan SUV'lere, özellikle C segmenti SUV'lere kaymış durumda. Tabii başka bir husus, son dönemde özellikle Çinli markaların da etkisiyle D SUV segmentinde de bir büyüme görüyoruz. Yani B ve C'den bahsediyoruz ama D dediğimiz daha üst segmentte de burada fiyat performansı iyi olan mesela BYD Seal gibi, Seal U gibi modellerin etkisiyle orada da %18'lere D SUV'nin çıktığını görüyoruz. Bu da önümüzdeki dönemde daha fazla Çinlinin pazara girmesiyle o segmentte de ciddi bir büyüme anlamına geliyor. Yani sonuç olarak Türkiye'de evet bir şekilde arza bağlı bazen talep düşüşleri olabiliyor. Yani nasıl dizel otomobil satışları Türkiye'de %7'ler seviyesine kadar indiyse işte sedan, Türkiye sedan pazarı olan bir ülke, orada da %22'ler civarına sedanın payı indi. Bunda tabii ki talepten daha çok arzdaki düşüş etkili olduğunu görebiliyoruz. Burada Türkiye bir şekilde dünyadaki trendleri yakından takip ediyor. Biraz da belki daha güvenli hissettiği için SUV modellere kayıyor. Burada genişlik ve aile için düşünülürse aslında station vagonlar var ama orada biraz daha yani trendsetter olduğu için veya işte Türkiye'de otomobil sahipliği biraz da konum, itibar göstergesi de olduğu için belki SUV daha görkemli, daha büyük SUV'ları tercih ediyorlar. Tabii burada da fiyat performans odaklı gidiyoruz. Yani C SUV, B SUV ve son dönemde uygun fiyatlı D SUV'lerle beraber oradaki büyüme trendini görüyoruz. Ve önümüzdeki yıl dediğim gibi %70'ler civarına gelirse, yani her otomobilden 100 otomobilden 70'i SUV olursa da SUV olursa da şaşırmayın derim. Bakalım önümüzdeki dönemdeki yeni modellerle beraber ne olacak? Son olarak tabii buradaki artış sadece ithal markalarla değil, Türkiye'de de yerli üretimde de SUV'nin payı artıyor. Bugün baktığımız zaman Toyota Türkiye'de C-HR'ı üretiyor. İşte Renault Duster'ı üretmeye başladı. Yani önümüzdeki yıl Boreal diye SUV sınıfında, C SUV sınıfında yeni model üretecek. 2027 yılında bir SUV daha üretecek. Yani sadece Renault 3 tane SUV üretecek. TOGG sonuçta SUV üretiyor. Şimdi sedana da başladı. Hyundai aynı şekilde Türkiye'de SUV yani Bayon SUV crossover sınıfına giriyor, üretiyor. Dolayısıyla Türkiye'de bu trendin, talebin SUV'ye yönelmesiyle yerli üretimde de bunun etkilerini görebiliyoruz. Arkadaşlar bu hafta bu kadar. Haftaya yeni konularda karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.